Merhaba arkadaşlar, hikaye zamanı. E, iki bin on yılıydı zannederim. E, iş başvuruları yapıyorum o sırada. Bir tane de iş mülakatı aldım. Vancouver Island University. Vancouver adasında bir üniversite. E, ve oraya mülakata gitmem lazım. Onun için Vancouver'a uçtum. Vancouver'a uçtuktan sonra şehir merkezine gittim. Şehir merkezinden iki saatte bir e, ferry kalkıyor. Vapur kalkıyor. O vapura yetişmem lazım. Koştur koştur, zaten uçak da gecikti falan. Ee, Vancouver'ın tadını da çıkaramadan böyle koştur koştur gittim ve e, sahilden böyle kapıları kapatmışlar. Bir dakika otuz saniyeyle falan kaçırdım o şeyi ben, ferry'i. Dünya başıma yıkıldı. Allah dedim, ne yapacağım? Şimdi burada duruyorum arkadaşlar. Hikayeyi devam ettirmiyorum bakın. <laughs> Uyuzum çünkü. Uyuzluk. Burada arkadaşlar niye durdurdum hikayeyi? Bakın yani hayattaki en önemli böyle hikaye anlatma prensiplerinden biri merak ettireceksin. Zirvede merak ettireceksin. Şu anda reklam giriyorum. <laughs> Reklam girecek yani. Bak şu anda Fahri Televizyonu reklam aldım. Mesela araya bir reklam koysam izlemeye devam etmeniz lazım ki ne oldu ne bitti. Acaba ne oldu, şeye yetişebileceğim mi mülakata, değil mi? Merak ediyor. Yani e, bu da arkadaşlar hangi bilgiyi ne zaman saklayacaksın? Hangi bilgiyi ne zaman anlatacaksın? Stratejik olarak bunu karar verip merak ettirebilirsen, merak kaşıma gibi bir dürtü arkadaşlar. Kaşıyabilirsen o zaman makalenin mesela çok öyle bir başlık atıyorsun ki tıklamak zorundasın onu. Çünkü öğrenmek istiyorsun. Ne var acaba bu içinde bu makalenin? Hediye paketi gibi onu açman lazım. Şimdi ben de aynı şekilde bu taktiği uyguluyorum arkadaşlar. Bu taktiği uygulayarak size aslında hikaye anlatmanın en önemli prensiplerinden birini anlatıyorum. Bunu kavrayabilirseniz eğer hayatta anlatacağınız hikayelerde de stratejik olabilirsiniz. Cevabı hemen verme. Sürpriz olsun içinde, beklenmedik bir şey olsun, bir düğüm olsun, bir tansiyon yükselsin. Bakın bütün diziler bunu yapıyor değil mi? Dizi bölüm sonlarını düşünün. Tansiyon artar artar artar, bir orada zirvede bırakırlar. Ki haftaya kadar o böyle kafanı meşgul etsin. Bir sonraki bölümü de izle, böyle uyuşturucuya alıştırır gibi seni alıştırıyorlar yani, bu iş dopamin bağımlısı oluyorsun yani. Bütün dizilerde, bütün sinemalarda falan o hani e, crescendo, yükselt yükselt tansiyonu en böyle kilit yerde bırak. Bak bu çok önemli bir prensiptir ha. Bunu sizin de yapmanız lazım. Şimdi gelecek olursak dönelim hikayemize. Peki anlatayım sonra. Dedim buna yetişemeyeceğim ben, ne yapacağım? Orada dolanıyorum dolanıyorum. Ee, birisine danıştım oradaki. Ne yapabilirim? Bir fikriniz var mı? Dedi ki denizin üzerinden kalkan dedi. E, deniz uçakları var dedi. Yani böyle e, Vancouver e, Şehir merkezindeki o, o şeyin okyanusun üzerinden kalkan özel uçaklar var dedi. Suyun üzerinden kalkıyor. Onla, o dedi hemen çok yakında şuraya git. Aa dedim tamam süper. Gittim oraya. Ekstradan para verdim. Neyse. Çok da pahalı değildi o kadar. Ee, ve e, hemen bu, onlar zaten yarım saatte birmiş. Hemen e, şey yaptım. E, atladım o şeye. E, ve atladığım anda böyle modum değişti. Aa dünya başıma yıkıldı. İşte bu mülakatı kaçıracağım. Ne yapacağım? Ne kadar ayıp oldu falan derken birdenbire kendimi uçakta buldum. Ama bu şey pervaneli falan suyun üzerinden giden uçaklardan çok enteresan bir deneyimdi o. Suyun üzerinden bir havalandı şöyle. Vancouver'ın manzarası arkadaşlar muhteşem bir şehir yani. O Rocky Dağları, Rocky Dağları'nın manzarası, yemyeşil orman, o şehirdeki e, şeyler, gökdelenler, müthiş bir manzara. Yani o Vancouver manzarasında böyle süzülürken, bütün o manzarayı görürken ben birdenbire böyle e, uçuyormuşçasına bir hisse kapıldım. A dedim ki bu çok güzel yani. Böyle e, az önce birkaç dakika önce neredeydim? Tamamen dünya başıma yıkılmış gibi. Şimdi uçuyorum adeta. Yani havalarda uçuyorum. Süzülerek uçtuğunu hissettiriyor. O uçaklar da nasıl yapmışlarsa sanki sen kanatlandın uçuyorsun yani. Böyle bir e, o sırada böyle iyice motivasyonum da yükseldi. E, sonra iş mülakatım da gayet iyi geçti vesaire. Çok böyle güzel bir anı olarak kaldı arkadaşlar bu. Ve bu hikayede o uçma kısmı hep beni böyle e, hayatımdaki en güzel kısımlardan biri o uçma deneyimidir. Çünkü oradaki e, uçmaya başladığı an, havalandığım an o manzara, o müthiş duygu falan, e, zaten çok az kişi oluyor uçaklarda. üç dört kişi falan oluyor yani. E, sanki böyle rüyalarımda ben en böyle sevdiğim rüyalarda hep uçarım böyle. En hoş rüyalarımda böyle en derin güzel uyuyorum mesela. Çok güzel uyuyorsam e, böyle en muhteşem rengarenk rüyalarımın hepsinin ortak özelliği ben uçmamdır. Yani uçmayı çok seviyorum. Hele rüyalarımda sürekli uçuyorum. <laughs> Zaten uçan kaçan bir insanım zaten yani. Dolayısıyla böyle ne zaman uçarsam orada o zaman mutlu oluyorum. Hayatta da, gerçek hayatta da bu böyle aslında. Ne zaman uçarsam o zaman kendimi inanılmaz böyle mutlu, mesut, hür, özgür hissediyorum ya. Böyle prangalarımdan tutmayın beni. Beni aşağılara çekmeyin yani. Ben süzülmek, uçmak istiyorum sürekli. Gel gör ki gerçek hayat öyle değil. İlla bir şeyler seni, yer çekimi var yani. İlla aşağıya çekiyor bir şeyler seni. Onun için uçmak çok değerli arkadaşlar. Hayalleriniz sizi uçurur. Hayal Up filmi vardı yani, hatırlarsınız, o Up filminde uçuyordu bütün evle beraber. Böyle hayalleriniz sizi uçurur arkadaşlar ve bu hayallerinizden asla vazgeçmemelisiniz. Sizin hayallerinizi destekleyen, sizi yukarıya çıkan arkadaş çevrenize ihtiyacınız var. Yani eğer sizin arkadaş çevreniz sizinle alay ediyorsa, sizi aşağıya çekiyorsa, sizi kıskanıyorsa, sizin başarılarınızı e, e, tehdit olarak görüyorsa O zaman o arkadaş çevrenizi değiştirin. Çevrenizi değiştirin. Sizin uçmanıza ön ayak olacak, sizi kaldıracak çevreye ihtiyacınız var arkadaşlar. Sizin uçmanıza kimse engel olmasın. En yakınınızda kim olursa olsun mutlaka kendinize bunu bir prensip olarak koyun. Ben uçmak istiyorum arkadaş. Ben hayallerimin peşinden gitmek istiyorum. Beni zincirlerime kimse vuramaz. Kükremiş sel gibi bendimi çiğner, aşarım. Prangalarımı aşarım. Özgürce uçarım. Kuş gibi, bir e, ağaç gibi hür ve özgür olurum demeniz lazım. Yani bu çok önemli bence bu hayatta. Bu özgürlük hissi. Ben e, uçabildiğim kadar uçacağım arkadaşlar. Yani ve gidebildiğim kadar süzüleceğim, gideceğim. Yani bak bir hikayeden nereye geldik. Ee, en kötü rüyalarım da benim e, yere düşme, yere çakılma rüyalarımdır. Yani hakikaten böyle uçarken birdenbire pat diye yere inersin ya, onu gerçekten düşmüş gibi olursun yani. Pat diye böyle. Ha, bu aslında başarısızlıklarımız da böyle. Böyle sen süzülüyorsun, hayallerin var bir sürü. Başına yıkılıyor bütün o hayaller. Ee, birdenbire böyle bir bakıyorsun o paraşütün e, gitmiş, parçalanmış, paramparça, son hız piu, aşağıya çakıldın. Her tarafın acıyor, bir de rüyada bile olsa çok koyuyor insana bu. Gerçek hayatta daha da çok koyuyor. Başarısız olduğunda, böyle bütün hayallerin yere çakıldığında, böyle dizin her tarafın kanar falan. Ben çocukluktan beri nefret ederim düşmekten. Düştüğüm anda kendimi böyle bir e, acıların yıllar yılı dert yolunda ne ilk ne de sonuncuyum. O modda bulurum. Arabeske de zaten yatkınlığım var. Arabesk içimde zaten. Ay böyle kendime acırım. Kendime gelemem. Böyle bazen bu saatler, bazen günler sürer hatta. Onun için böyle e, uçmaya devam etmek isterim hep yani. Ki bir şekilde beni hayata bağlayan şeyler hayallerim, beni heyecanlandıran şeyler, maceralar, o atılma duygusu yeni projelere, yeni maceralara atılma, o işte uçma gibi, süzülme gibi. Gökyüzünde böyle kartallar yüksek uçar. Sizin de arkadaşlar hayalleriniz mutlaka yüksekte olsun ya. Real hayat bizi sürekli aşağıya çekiyor, evet. Yer çekimi çok kuvvetli, evet. Zor bir ülkede yaşıyoruz, evet. Hayat şartları gitgide çetinleşiyor. Çok zor artık her şey. Ve moralimiz çok bozuluyor. Her tarafımız kan, revan içinde kalıyor. Defalarca hayal kırıklığı yaşıyoruz. Bütün bunlara rağmen o kaldığımız yerden işte kanımızı falan temizleyip, yaralarımızı sarıp yeniden çıkıp uçmaya devam etmeliyiz ya. Biz uç, uçarak varız ya. Ben buna çok inanıyorum. Uçtuğunuz ölçüde siz, hayallerinize tutunduğunuz ölçüde o paraşütlerinizi asla şey yapmayın, vazgeçmeyin o paraşütlerinizden, o umutlarınızdan, o hayallerinizden, o uçurtmalarınızı her zaman uçurun. Uçurtma, uçma, işte bu kanatlanma, bunlardan asla asla vazgeçmeyin arkadaşlar. Hayallerinizi asla bırakmayın. Her gün ufak adım atmaya devam edin. Hacca giden karınca gibi ben o yolda olayım yeter ki. Her gün ufak adımlarla ilerlemeye devam edin arkadaşlar. Yılmayın, pesme, pes etmeyin, vazgeçmeyin, üşenmeyin. Ufacık da olsa bir detay, ufacık da olsa bir adım atın. Ve bunu vazgeçmeyin, hayallere devam. Ve bu uçma hayalleriniz on senelik hayaller olsun. on sene sonra ben nerede olacağım? Ona göre her gün bir aksiyon alın, ufacık da olsa. Bak o zaman e, bütün o engeller sizi yıldıramayacak arkadaşlar. Hazerfan gibi kanat takıp uçacaksın. İlla bir şey bulacaksın yani. Vecihi gibi, Vecihi Hürkuş gibi. Bak arkada Vecihi Hürkuş'un uçağı var şeyde, duvarda görüyorsunuz şeyde. Ee, şu tarafta. Ee, yani o hediyeyi de eşimin hediyesi bana. Böyle, Vecihi Hürkuş'u ben çok severim yani. Hakikaten milli kahramanımızdır. Ee, ve o mucit ruhuyla böyle kendisini hiç tanımamış bir toplumda delicesine işler yapıp uçak yapmış inanılmaz bir deha bence yani. Ee, ben, bizim böyle değerlerimiz çok fazla. Ahmet Uluçay'ı düşünün mesela. Köy yerde, bozkır yerde dünyanın en güzel sinema filmlerini falan yaptı ya bu adam. Yani okumadan etmeden köydeki imkanlarla dünyanın en muhteşem filmlerinden biridir o. Ee, karpuz kabuğundan gemiler yapmak. Yani hayallerine hiçbir şey set koymasın arkadaşlar. İmkanları ne kadar sınırlı olursa olsun. Sen kafaya koyduysan bir şey, inanıyorsan, ben yapacağım olan diyorsan, vallahi de billahi de evrendeki her şey Allah denk getiriyor bir şekilde. Bütün şartlar bir araya geliyor ve o oluyor, olduruyor onu. Yani kader denk noktası, ama bunu sen çok isteyip tekrar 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 düşe kalka bir daha bir daha bir daha vazgeçmeden devam, ısrarla isteyip devam etmen lazım. Bu çok önemli bence. Onun için uçmaya devam arkadaşlar. Uçalım, kaçalım. Asla hayat bizi yıldırmasın. Hayatın zorlukları, ülkenin zorlukları, etrafınızın sizi aşağıya çekmeleri falan hiçbir şey sizi yıldırmasın. Siz hayallerinizdeki gibi, böyle rüyalarınızdaki gibi uçmaya, uçmaya, kaçmaya devam edin arkadaşlar. Uçmaya, kaçmaya devam. Uçmaya, kaçmaya devam. Uçmaya, kaçmaya devam. Uçmaya, kaçmaya devam. Bunu bir şey yapacağız. E, beste yapacağım. Uçmaya, kaçmaya devam arkadaşlar. Vazgeçmek yok.